Spor salonu çalışmalarım devam ediyordu fakat aldığım fiyatlar çok uçuk rakamlar. Bunları size mailde ileteceğim. Benim ofiste ve atölyede kullandığım mobil kameralar var. Wi-Fi'ye bağladığımızda çalışıyor. Bir tane buraya ekleyebiliriz. Harekete duyarlı bunlar bu arada. Hareket eden nesneyi o da takip ediyor. Ve boş yere kayıt yapmıyor. Sadece hareket algıladığında kayıt devreye giriyor. Bu kayıtlara telefondan veya bilgisayardan erişilebiliyor. Spor salonumuzun tuvaletlerine bakan bir kameramız vardı. Zaten orada tesisatımız vardı. Konuyla ilgili kameralar eski olduğu için bulmakta biraz zorlandım fakat internette buldum. Buraya da harekete duyarlı mobil kameralardan koyarsak eğer içlerine hafıza kartı almamız gerekiyor tabi. Bu şekilde hızlı bir çözüm bulmuş oluruz. İki tane mobil kamera, bunlardan bir tane de buraya sistemimize uyumlu I P kamera alabiliriz. Konuyla ilgili gerekli incelemeyi ve fiyat incelemesini, ürün incelemesini kendim yapıyorum efendim.